Merhabalar, Elif ile Bilim ve Sanat'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Newton renk çarkı deneyini yapacağız. Malzemelerimiz bir tane CD, bir tane pimpon topu, bir misket, bir makas, bir kağıt, bir cetvel, bir yapıştırıcı, bir silikon tabancası, kurşun kalem ve boyalar. Boyalarımızın renkleri kırmızı, lacivert, yeşil, açık yeşil, sarı, turuncu, mavi ve mor. Hadi başlayalım.
Her rengin içinde beyaz renk vardır. Hızlı da çevirdiğimizde beyaz renk ortaya çıkıyor. Biz görebiliyoruz ama kamerada çok net gözükmüyor. Denemenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın.